Yangın, karlama, patlama sahneleri, savaşlar, küresel felaketler ve daha pek çoğu beyaz perdeye yansıyor. Başta aksiyon ve macera tutkunlarını cezbeden tüm bu sahneler sinema sektöründe büyük bir yer tutuyor. Gerçekçi görünen ancak tehlikeli, pahalı, filmde yakalamanın zaman alıcı veya imkansız olabileceği sahneler, özel efektler sayesinde kolayca elde edilebiliyor. SFX Koordinatörü Hamza Şahin, ulusal ve uluslararası projelerde özel efektlerin sinema, dizi ve reklam sektöründe nasıl yer tuttuğuna değindi.
Efektler ihtiyaç var. O ihtiyaçların olduğunu hissediyoruz ama elimizden bir şey gelmiyor. Yani çünkü öyle bir teknik yok, öyle bir hazırlığımız yok. Sonra işte özel efektler için özel dışarıdan gelen işte Fransa'dan, İngiltere'den bu işi yapan insanlar gelmeye başladı. Onlara tanışmış olduk. Yani beraber çalıştık. Beraber çalıştığımızda da tabii baktım hani zaten hani sette aynı yanda gidiyor. Yani biraz daha tekniği değişik bir sisteme gidince daha çok merak sardım. Zaten mekaniği çok seven insan oldum. Mekanikten gelen bir insan olduğum için efektlere yöneldim. Bu efektleri daha geliştirmek için altyapım, zaten bir altyapım var. Bunun için bir yurt dışı seyahatimiz başladı. İşte Amerika'yla o zaman başladı. 2005'ler, 2006'larda. Oradan öğrendiklerimle Türkiye'deki yanımda beraber çalıştığımız insanlara aktarmaya başladık. Ve serüvenimiz böyle başladı. Zor mu? Zor. Ama zorun yanında da çok keyifli. Çok güzel. Yani keyif alarak yaptığımız için zaten onun yorgunluğunu falan hissetmiyoruz zaten. Yani böyle o efektlerimiz öyle 2005'ler 2006'dan sonra efektler geliştikçe zaten her iş kendini yenilemeye başladı. Yani şey gibi düşünün, bunu bir kar topu gibi düşünün. Küçükten büyüye büyüye büyüyor. Sonra büyük büyük bir top haline geliyorsun ve ihtiyaçlara göre işte hizmet vermeye başladık. Şu anki dönemde de proje bazlı çalışıyoruz. Proje bazlı dediğimiz senaryo gelir. Senaryonun üzerinde yönetmenler, yapımcılarla ilgili ilk önce onlar bir arasında konuşur. Sonra o senaryo bize gelir. Senaryo bize geldikten sonra da biz o atıyorum bir araba patlama sahnesi. Bunun çok değişik yönleri var tabii. Bu araba patlama sahnesi komedi mi olacak, drama mı olacak? Bunları ilk önce inceliyorsun. Onun üzerinden senaryoya bağlı kalmaya çalışıyoruz. Senaryoya çok dışına çıkamıyorsun tabii. Tabii Türkiye şartları da belli. Yani bütçelerimiz burada bizi biraz sınırlıyor. Ve Hem yönetmeni mutlu etmeye çalışıyoruz, hem yapımcıyı mutlu etmeye çalışıyoruz. İki arada bir derede böyle bir koşturuyoruz ve güzel şeyler çıkarmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bu zamana kadar da çok güzel şeyler yaptığımızı düşünüyoruz.
Çalışma ekibi yalnızca özel efekt uzmanlarından değil, aynı zamanda endüstriyel tasarımcılar, iç mimarlar, kaynak teknikerleri, makine mühendisleri ve aksiyon yönetmenlerinden oluşan yetkin bir kadrodan meydana geliyor. Atmosfer efektleri, patlama, araç kaza ve yangın sahneleri gibi geniş bir yelpazede özel efekt tasarımı ve uygulamalarıyla ön plana çıkan Şahin ve ekibi, global ölçekteki projelerde yer alıyor. Görsel efektler, Guy Ritchie'nin yönetmenliğini üstlendiği The Ministry of Ungentlemanly Warfare ve büyük bir ilgi gören Servet Operasyonu gibi sayısız uluslararası yapımda kullanıldı.
Umarım önce yemeğe götürürsün. Aralarına
Atmosfer efektleri dediğimiz işte yağmur, fırtına, fan, rüzgar, wind machine dediğimiz hani böyle rüzgar efektleri, yağmur efektleri, kar yağdırma, buzlama. Yani bunun bütün atmosfer efektlerinin ne aklınıza varsa biz bunları burada yapabiliyoruz. Bunun içerisinde bazen de şeyler de yapabiliyoruz. Mesela buz efektleri, hani çatıların kenarında olan buzlar, onların da fake'lerini falan filan yapabiliyoruz. Yangın efektleri dediğimiz araba yangınları, ev yangınları, işte insan yangını, hani koşarak sırtındaki o yangın efektlerini yapabiliyoruz. Araba patlatmaları zaten en keyif aldığım yerdir. Bir de araba kazaları. Yani kaza sahnelerini fırlatarak, işte yandırarak, takla atarak vesaire, bu en çok keyif aldığımız yönlerden bir tanesidir. Kendi cihazlarımızı kendimiz üretiyoruz. Burada simülatörler, araç çevirme aparatları, takla sahnelerini yapan bütün cihazları kendimiz üretiyoruz. Yani kendimiz yapmak zorundayız. Çünkü bunu insanlara hani marketlerden alamıyoruz dediğim gibi. Fünyeler. Mesela Avrupa'da fünyeler satılıyor ama biz bunları burada bir formülünü bulduk. Bir fabrikaya, imalat eden bir fabrikaya formülünü veriyoruz. Onlar bize, çünkü onların yapma şeyi var, belgeleri var. Onlar yapıyorlar, biz hazırlığına bakıyoruz. Biz onları kullanıcı olarak, yani ateşleyici belgelerimiz olduğu için onları kullanabiliyoruz.
Hamza Şahin ve ekibi oluşturdukları tasarımlar ve özel efektlerle animasyondan sinemaya, dizilerden reklam filmlerine, müzik kliplerine değin görüntünün var olduğu pek çok alanda faaliyetlerini sürdürmeye devam ediyor.